Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda konuk olarak Cem Emir var. Yokmuş. O zaman <laughs> merhaba gençler, nasılsınız?
Yahu baba.
He?
Sesimi benim açmam lazım. Sesimi senin açman lazım.
Ha, özür dilerim. Bip bip bip. Olmadı mı? Zzzz. Oldu mu? O tersine kapattık mı? Zzzz.
Ha tamam.
O zaman baştan başlıyoruz. 3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Yapma ya. Zzzz.
<laughs> Tamam.
Tamam. Şimdi ne oldu biliyor musun? Çok heyecanlı bir şey oldu. Aslında biz hafta sonu çekecektik videoyu. Klanı kapattık bu arada Cemir 2'yi. Haberiniz olsun. Çünkü çok kötü yazışmalar falan filan vardı.
Ne demişler?
Ben neyse söylemeyeceğim. Şimdi bakın kaçken yendik.
Yomar.
O zehiri varmış, yakmış.
Zehir yakıcı bir şey. Neden onu yaktın? <laughs> Babam neyse söylemeyeyim. Kendiniz görün. Ama görenler de olabilir.
Çok iyi kapışma oldu aslında biliyor musun? Yani kazandım buradan ama çok zor oldu.
Şuna bak.
Ya ortadaki adam bir türlü bitmiyor ya, baksana ya. O kadar ki vuruyorum vuruyorum, sağlığı arttırıyor bir daha geliyor. Sağlığı arttırıyor bir daha geliyor.
Birazcık daha hızlandırıyor.
Burada dedim bittik. Alttakiler zaten her türlü yanıyordu. Bak pat pat. Son anda dondurduğum ve kendime çektim.
Hı.
Kendime çevirdim bakın. Burada muhteşem bir kapışma oldu.
İster üstten geliyorlar. Dava dava üstten geliyor. İster üstten geliyor. Allah Allah.
Dedik ya burada tam böyle bir tane meteor atsa küçücük bir bomba bile burada bitirebiliyordu. Oba. <laughs> Buradan aldık kendimize. Şimdi zafer sandığını, bugün en sevdiğim günün oyunu olduğu için zafer sandığını açana kadar evet oynayacağım.
Hepsini gönderme. Hepsini gönder değil bu.
12 mana mıydı? Yo, hepsini gönderdi mi işte? Neydi bunun adı ya?
Hepsini göndermiyor. Hepsini gönder. Bütün manalar sıfırdı.
Ha, o zaman bu şey mi? Ney?
İki katı mana.
İki katı mana mı bu?
Yani her şey iki katı daha hızlı olacak. Bak.
Die. Bye bye. <laughs>
Hey, babişkom benim.
Şeytanı vurdum. Bak. Aman be. Olsaydı çok iyiydi ha. İskelete brokoliyi vurduracaktım.
Böyle. Böyle.
Bay bay.
Babişkom.
Üstten üstten de çaktırmadan gidelim ha, değil mi?
Evet.
Bu oyunun piri olduk biz ya artık.
Peri?
Piri reis.
Bye bye.
Yani bu işin ustası olduk ya, değil mi?
Ne de?
MT 4 bu ya. Bunun çok bir şey yoktur ki. Çok adil olmuyor ya bu yönlendirmeler. Yani bu şey karşılaştırmalar hiç adil olmuyor ya bence.
Annem 9. Bir tane Joker atsana, hepsini giderdi ki. Bak bir tane Joker at üstten.
Joker'in boşa gitmesin ya. Ha ha diye abla mı güldü o arada, bir şey oldu.
Headstone. Ne diyor orada headstone? Kafa neyi?
Ya.
Şuna bak.
Dondurma üstüne dondurma yapsam ne olur acaba? Bak 3 2 1. O bunları alacak. Bununla bitirecektim ama olmadı.
Fara.
Yakarak bitiririz.
Banana.
Kapıdan kapıya yaktım. 7 son.
Son derken?
Zafer sandığı açılacak.
Ha. Ben de videoyu bitireceğiz sandım.
Wow, biz de ona wow yapalım. Müzik yapabilir miyiz öyle? Ve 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 ve.
Babişkom.
Bay bay çocuklar, sizinle oynamak güzeldi.
Vara. Vara. Baba.
Pata pata pat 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 pat.
Veri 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 veri.
İskeletleri aldırayım mı bunu? Ama yetişmedi. Bay bay, sizinle oynamak güzeldi.
<laughs> Daha kadar.
Double üstüne double yaptım.
Öfke üstüne öfke tek atıyor bak.
Yukarıdan yukarıdan, çaktırmadan çaktırmadan. Sizinle uğraştığımıza bile değmez.
Ortaya koymadım çünkü büyücü var ya, büyücü hemen alacak. O yüzden biz aşağıdan aşağıdan gideceğiz. Şu büyücüyü alsınlar. Hemen şimdi koyabiliriz. Oba. Büyücü abi çabuk.
Biz yanmadık, o yandı. <laughs> Bakıyorum.
Bak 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 bak.
Ne oldu? Ben bir şey göremedim.
Kaldı orada. İlerleyemiyor da. Bye bye Black.
Black.
Wow.
Black. Black.
Black Magic. Evet, zafer sandığını açıyoruz. Cemelokko. Ne çıkacak Cemelokko? Bu ne ya?
Hiçbir şey. Çok beklediğim geldi mi?
Gelmedi.
Gelmedi.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. 3, 2, 1.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Bye bye.